Arkadaşlar merhaba. Köklü ifadelerde işlemler konusuyla karşınızdayız. Bu konudan mutlaka soru gelecek arkadaşlar. Üslü ve köklü sayıları mutlaka çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bugün toplama ve çıkarma işlemine bakalım. Toplama çıkarma yapabilmemiz için arkadaşlar köklü ifadenin aynı olması gerekir. Yani hem derecesinin hem içinin tamamen aynı olması gerekir arkadaşlar. A çarpı n'inci dereceden x artı ya da eksi fark etmez. B çarpı n'inci dereceden x. Bakın köklü ifade aynı. N'inci dereceden x, n'inci dereceden x. Eğer aynıysa önündeki sayıları işaretine göre topluyor ya da çıkarıyoruz. Çarpı diyoruz. Köklü ifadeyi aynen yazıyoruz. Kuralımız bu. Bakalım örneklerimize. Öncelikle kök aynı mı diye bakıyoruz. Aynı mı arkadaşlar? Aynı. Demek ki toplama çıkarma yapabilirim. Önündeki ifadeyi yani 2 ile 4'ü işaretine göre topluyor ya da çıkarıyorum. 2 artı 4 6. Yanındaki kökü aynen yazdım. Aynı mantıkla bakıyorum. Kök 5, kök 5, kök 5 iç aynı. Dereceye yazmadığına göre 2 yani aynı. O zaman toplama çıkarma yapabilirim. Önündeki işaretlere göre. 3'ün önünde gizli artımız var. 3 burada. Artı 7 de burada topladım. 10. 4'ünü çıkarttım. Eksi 4 olduğu için. 6. Kökün içini aynen yazıyorum. Cevabımız 6 kök 5. Küp kök 2. Küp kök 2 bakın yine aynı. O yüzden toplama çıkarma yapılabilir. 4 eksi 7 daha eksi 3. Bakın sayıları topladım ya da çıkarttım işarete göre. Köklü ifadeyi aynen yazıyorum. Küp kök 2. Arada gizli çarpma var. Biz bu çarpmayı yazmasak da olur. Bak bakalım diğer iki örneğimize. Küp kök 2 eksi kök 2. Evet arkadaşlar çok dikkat etmeniz lazım. Bu işlem yapılamaz. Bu işlemde çıkarma yapmıyoruz arkadaşlar. Çıkarılmaz diyoruz şöyle. Neden? Bakın buranın derecesi 3 ama buranın derecesi 2. Farklı yani. Dereceleri de içi de aynı olduğu zaman toplama çıkarma yapabiliyoruz. Burada içler aynı evet ama dereceler farklı. O yüzden çıkarılamaz, dokunmuyoruz soruya. Aynı mantıkla yapılan büyük hatalardan biri kök 7 ile kök 3'ü toplayıp asla ve asla kök 10 demiyorsunuz. Neden? Kökün derecesi aynı, evet derecelerimiz aynı 2 ama bakın içinde farklı sayılarımız var. O yüzden bu da yine toplanamaz diyoruz arkadaşlar. Toplanamaz bir de yazabilsem.
Tekrar ediyoruz. Toplama çıkarma yapabilmemiz için hem kökün içindeki sayının hem de şurada yazan derecenin aynı olması gerekir. Aynı olmadığı durumlarda toplama çıkarma yapmıyoruz. Yani kısacası dokunmuyoruz onlara. Bakalım şu örneklerimize. Kök 75 artı kök 48 eksi kök 108. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar dışarı çıkan kısmını dışarı çıkaracağım. Kalan kalacak. Şimdi 75'i parçalayacağım. Nasıl parçalayacağım? 75'i diyorum öyle bir yazayım ki çarpım olarak. Biri bir şeyin karesi olsun, yanındaki artık ne gelirse. Yani şu 25 çarpı 3 müdür 75? Neden? 25 bakın 5'in karesi. Birinci yöntem bu. Bu şekilde yazıyorum. Bunu düşünemiyorum hocam ben dersen 48'i çarpanlarına ayırıyorsun. Nasıl ayırıyorsun? Şöyle 48'in yanına bir çizgi, hani daha önce de yapmıştık. 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12 olacak şurası. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1 şurada. Evet, 4 tane 2'miz var. Bir tane de 3'ümüz var. Bu da uzun yöntem. Eğer ilkini düşünemiyorsanız bu şekilde yapmanız lazım. 108 dediğim gibi ya bunun gibi düşüneceğiz ya da bunun gibi, artık hangisi kolayınıza geliyorsa. 108 demek 36 çarpı 3 demektir arkadaşlar. Şimdi 25 dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? 25 5'in karesi olduğu için 5 dışarı çıktı. 3 çıkamadı, içinde kaldı. Çünkü tek başına. Hiçbir şeyin karesi değil. Artı. Peki bunlarda ne yapıyorum? Bunlarda ikili ifadeler tek başına çıkıyor. Yani şu 2 çarpı 2 birleşti dışarı çıktı 2 olarak. Şu ikisi birleşti çıktı dışarıya 2 olarak. 3 tek başına olduğu için kaldı içeride yine. Eksi 36'mız dışarıya 6 olarak çıktı. 3 kaldı içeride. Artık köklü ifadelerin içi aynı bakın. Önündeki ifadeleri topluyor ya da çıkarıyorum. Şurayı çarptım 4. 5 de buradan geldi. 9. Eksi 6 daha 3 çarpı kök 3 diyoruz. Tekrarlıyorum. Burada gizli çarpı var. Ama biz yazarken yazmıyoruz. 3 kök 3 olarak yazıyoruz arkadaşlar. Aynı mantıkla kök 8'i nasıl yazsam arkadaşlar? Kök 8'i 4 çarpı 2 yazarım. 50'yi nasıl yazarım? 25 çarpı 2 yazarım. 72'yi de 36 çarpı 2 yazarım. Zaten bu sorulardan şöyle bir 15 tane çözseniz arkadaşlar hep aynı sayıları kullandıklarını göreceksiniz. O yüzden ezberleyeceksiniz. Hani 72'yi görünce hemen 36 çarpı 2 yazmalıyım mı düşüneceksiniz. Hiç merak etmeyin. Bu şekilde uzun uzun uğraşmanıza gerek yok. Ama alışana kadar böyle de yapabiliriz tabii ki.
Şimdi 4 nasıl dışarı çıktı? 2 olarak. İçerideki 2 tek başına olduğu için kaldı. 25 dışarıya 5 olarak çıktı. 2 içeride kaldı. 36 dışarıya 6 olarak çıktı. 2 içeride kaldı. 36 demek 6'nın karesi olduğu için 6 olarak dışarı çıkıyor. Neyin karesi ise o sayı olarak dışarı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi köklerin içi aynı oldu mu? Aynı oldu. Derecelerimiz zaten aynı. Toplama çıkarma yapabilirim. 2 buradan. 5 de daha geldi. 7. Eksi 6'sı gitti. 1. 1 olunca yazmıyorduk arkadaşlar. Hatırlayın. Kökümüzü yazıyoruz direkt. Yani şöyle yazayım görmeniz için. 1 çarpı kök 2 ama biz o 1'i yazmayacağız. Ve cevabımız kök 2 diyeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz toplama çıkarma ile ilgili aynı mantıkla sorularımıza. Kök 12 eksi kök 75 artı 2 kök 27'yi sormuş. Bize kök 3 olarak da x'i vermiş. Şimdi eğer kök 3 olarak verdiyse büyük ihtimal bunlar kök 3'e benzeyecek diye bir ipucu var. 12 ne demek arkadaşlar? 12 4 çarpı 3 demektir bakın. Bakın 4 dışarı çıkacak, 3 içeride kalacak. İşte kök 3. Bu buradan bize ipucu. 75 demek 25 çarpı 3 demek. Artı 2 çarpı 27 ne demek arkadaşlar? 9 çarpı 3 demek. Tekrar ediyorum. Bunu göremeyen arkadaşlar için 75'i şurada tekrar açmak istiyorum. Bu ifadeyi ben yapamıyorum diyorsan 72'nin yanına çizgini çektin. Önce 2'ye bölmeye başlayacaksın. 2'ye bölünmez, o zaman 3'e geçtin. 3'e böldün 25. Tekrar 3'e bölünmüyor. Sonra 5'e geçiyorsun. Hep asallara böleceğiz. 25'i 5'e böldüm. 5. 5'i 5'e böldüm 1. Bakın 5 çarpı 5 çarpı 3. Bu şekilde yazacağız arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkarıyorum. 4 dışarıya 2 olarak çıktı. 3 çıkamadı, içeride kaldı. Eksi 25 dışarıya 5 olarak çıktı. 3 içeride kaldı, çıkamadı. Buraya dikkat. 9 dışarıya 3 olarak çıktı. 3. Bir de önünde 2 var. Çarpım durumunda olduğu için çarptım. 6 diyorum arkadaşlar. 3 içeride kaldı. Tekrar 9 dışarıya 3 olarak çıktı. 3 bir de önünde 2 var. 3 ile 2'yi çarptım. 6 kök 3 içeride tek başına zaten. Toplama çıkarma yapabilir miyim? Evet, toparlıyorum. 2. Önünde işaretimiz artı, artı 2. Eksi 5 daha eksi 3 artı 6 daha artı 3. Artısını yazmamıza gerek yok. Köklü ifadeyi de direkt getirip yerine yazıyoruz. Cevabımız 3 kök 3 diyoruz. Bakalım buna. Evet, genelde kare köklü ifade çok soruluyor ama küp köklü de sorulabilir. Küp kök yani 3. dereceden bir kök. Aynı mantık. Burada şunu düşünüyorum arkadaşlar.
Küp kök olduğu için bir şeyin küpü. Şimdi bir şeyin küpünü görmeniz zor. O yüzden bu tür soruları özellikle tam matematiği oturtamayan arkadaşların böyle yapmasını tavsiye ediyorum. 54'ü çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 27. Bu sefer doğru ayıracağım. 27'yi 3'e böldüm 9. Tekrar 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Yazıyorum şunları. Yani 2, 3, 3, 3. Şöyle uzun uzun yazdım bakın. Artı küp kök 16 ne demek? 2'ye böldüm. 2, 2, 2, 2, 4 tane 2 geldi arkadaşlar. Şimdi bakın tekrar ediyorum. Bu 3 şu demek. 3 tane aynı sayı varsa dışarı çıkabilir. 3 tane aynı sayım var mı? Var. Bunlar dışarı çıktılar tek olarak. Küp kök. Kim kaldı içeride? 2 garibim tek başına o kaldı içeride. Aynı mantıkla kim çıktı? Şu üçü aynı dışarı çıktılar 2 olarak. Küp kök. Kim kaldı yine? Şu 2 içeride kaldı arkadaşlar bakın. Şimdi toplama çıkarma yapabilir miyiz diye bakıyoruz. Küp kök 2, küp kök 2 aynı mı? Aynı. İçi de aynı, derecesi de aynı bakın. Toplama çıkarma yapabilirim. Önündeki sayıları topluyorum. 3, 2 daha 5. Köklü ifadeyi aynen yazıyorum. 5 küp kök 2 burada aslında çarpma var. Cevabımızı bu şekilde bırakıyoruz. Peki gelelim şu soruya arkadaşlar. Şöyle de bırakayım ki ekran görüntüsü alıp soruları tekrar tekrar çözelim. 1 bölü 9 artı 1 bölü 6. Burada asla ve asla şunu yapmıyoruz. 1 bölü 9 dışarıya 1 bölü 3 çıkar. Artı 1 bölü 16'da 1 bölü 4 çıkar. Payda eşitleyeyim, cevap bulayım. Sakın arkadaşlar. Toplama ifadesi tek başına çıkmaz. Yani böyle ayrı ayrı çıkaramazsınız. Ne yapacağız? Normal toplama ne yapıyoruz? Payda eşitliyoruz. Buraya 16, buraya 9 yazdım. 16 ile 1'i çarptım. 16 artı 9 ile 1'i çarptım. 9 bölü 16 çarpı 9'dan 144. 16 ile 9'u topladım. 25 bölü 144. 25 dışarıya nasıl çıkar? 5. 144 dışarıya nasıl çıkar? 12. Cevabımız 5 bölü 12 arkadaşlar. Birazdan bölmede söyleyeceğim. Bölme olduğu zaman ayırabiliyoruz. Çarpma ve bölmede kök ayrılır ama toplama ve çıkarmada asla ayrılmaz arkadaşlar. Çok önemli, lütfen dikkat edelim. 0,09 eksi 0,25. Bunları ondalık çeviriyoruz arkadaşlar. Kesir ifadesine çeviriyorum. Kesire çevirirken bilmeyenler için bir daha hatırlatıyorum. Görünen sayı yazıyorsunuz. 9 bölü diyorsunuz. Virgülden sonra kaç basamağım var? 2 basamağım var. O zaman birin yanına şöyle 2 tane sıfır atıyorsunuz. 2 basamak olduğu için. Bu kökte henüz. Eksi.
Görünen sayım 25 bölü virgülden sonra 2 basamağım olduğu için 2 sıfır attık arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkarıyorum. 9 dışarıya 3 çıktı. 100 dışarıya 10 olarak çıktı. Eksi 25 dışarıya 5 olarak çıktı. 100 dışarıya 10 olarak çıktı. Paydalar eşit olduğu için normal toplama çıkarma yapıyorum. Artı 3 eksi 5 daha eksi 2 bölü 10. Sadeleştiriyorum. 2'ye bölüyorum her tarafı. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5 diyoruz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.